Selam. Evet. Kim Team Fortress 2 oynamadı ki? Team Fortress 2 yıllarımızın boyu kucaklayan bir sevgide doludur. Ve Team Fortress 2'de herkes sevinir. Peki ya Team Fortress 2 klasik modunda çok farklı silahların olduğunu söylesem? Evet, bugün farklıydı bu ses. <clears throat> Bugünü Team Fortress Classic 2'de bizim bildiğimiz silahlardan yerine çok farklı silahlar var. O zaman hadi bakalım. Team Fortress Classic 2'deki karakterimiz olan Scout. Scout nali silah taşıyor. 20, 25 mevri atan <clears throat> düşük hasara sahip. Ama yani 25 mermi de çok uzun. Bu kadar az değil. Çünkü küçük bir silah olsa ne de çok fazla meyve atan silahtır. Ve Scout'un yedek koruma silahıdır. Yani demek istediğim söz ki <clears throat> pardon. Evet, Scout bu silahı kullanarak çok hızlanıyor ve çok yükseleniyor demek istiyorum. İlk önce ne algan adlı bu silaha bakalım. Bu silah ilk önce bir tane atıyor. 25 meyvesi 25 tane atıyor ve 25 hasar veriyor. 34 bir 17'yi hesaplasak o da hasarlar veriyor. Sıra Tulla. Evet. Çok garip. Scout'un silahlardan biri de Tulla var. Tulla bir oyuncunun kafasına atıyor ve oyuncu kafasına değdiğinde oyuncu ölüyor. Ama ölmediyse o zaman <clears throat> Tulla'ya nasıl bir yere gidiyor? Tulla'ya kontrol etmek çok zor. Belki de bazen Tulla o tarafa atarak başka bir maplere ısınabiliyorsunuz. Biraz Soldier'la bahsedelim. Soldier'a bakarsak çok yüksek zıplayan bir bazuka kullanıyor. Bu bazuka aşırı yüksek. Hatta ve hatta roket jump yaparak kafalarına kürek yapılıyor. Double Down'lu versiyonda da var. İlk olarak da bir bakalım. Elindeki büyük bir kanzası var. Kanzası çok büyük bir saldırı yapıyor. Ve bir tane garip bir roketi var. Bu roketi de bir tane atıyor. Kaç denizde kullanılan çapa da saldırıyor. <clears throat> Yani bu çapa aşırı güçlü. Bir de bir şey daha var Soldier hakkında. Sıra Pyro'da. Pyro'nun elinde Scout'a benzeyen bir pompa tüfek var. Bu pompa tüfek 12 tane mermi atıyor ve çok yüksek hasar sahip. Aşırı.
Evet. Sanırsam Scout'un tüfeğinde bunu da birleştirmişler. Ve aşırı yüksek hasar veriyor bu silah. O kadar sırrı demeyeyim yani. <coughs> Fakat yine de tek atıyor. Sadece yarım can götürüyor. Ama bu da daha da zararlı olduğu silahı gösterir. Bakarsanız mermiler çok fazla. Bir de Power'ın elinde orak var. Bu orak tıpkı kafa kesiyor. Ve aşırı saldırgan bir orak. Power'ın kullandığı çok garip şey var. Sıradaki karakterimiz Demoman. Ama elindeki ise Demoman. Garip bir silah. Bu silah bir atıyor. Neyse, yüksek patlama yapıyor. Ve The Collapse. Bu silah aşırı garip. Neyse. <clears throat> Bu silah rakiplere tek atıyor. Hem de bir dinamiti de var. Dinamiti atarak combo yapıyor. Diğer silah da dinamit. Dinamit her tarafına atarak çok yüksek patlamalar yapıyor. Bir dinamiti attın mı bum. Herkes patlıyor. Herkes demeyeyim ama yarım zan bir de herkes patlatıyor. Yani The Colt adlı bu silahta bir de dinamiti atarsanız büyük yüksek combo yapıyor. Mineler. Bu silah çok garip. İkinci Dünya Savaşı'nda kalmaz. Ama yani de bu tetiksizlik yapıyor. Mesela tıpkı İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi yerli bombalar atıyor. Eğer bir takım basarsa o takım da hava usuyor ya da her tarafa pısırıyor. Bunun bir zamansızı var. Bir düşünelim. Takımla birliktesiniz ve yerde bu bombalara bastınız. Hatta bu kendinizi usurmak için de kullanabilirsiniz. Heavy KTR minigun'ın yerinde çok büyük bir silah var. Düşünün. Minigun'da daha da fena atan. The Sandwich. Garip ama yerinde aşırı tehlikeli bir silah. <clears throat> Çünkü bu silah çok yüksek. Bir de diğer adı Anti-Maxus Cannons. Bu silah minigun gibi atmak yerine tek bir trooper'de tıpkı bir füze gibi ateş ediyor ve düşmanları tek atıyor. Tabii ki de düşmanların yanında medik olursa tek atmıyor. Ama tek basılan olduğunda tek atıyor. Minigun'da daha da korkutucu bu. Hatta minigun'da daha da vahşi. Heavy'nin diğer yumruk özelliği Tacos Pads.
<clears throat> Tekon Spas bir musluğu andırıyor ama hızlı yumruklayan bir musul. Metal karanlık demirlerde yapıldı. Boks eldivenindeki gibi. <clears throat> Engineer kullandığı silahı Calling silah. Yani bu silah uzaylı silahı. <clears throat> Engineer bu silahın nasıl güçlü olduğunu anlıyor. Uzaylı gibi bir ateş ettiğinde oradaki ikisi toz oluyor ve o toz olduğunda yok oluyor. Oradaki ikisi toz olduğunda yok oluyor. Bu silah toz etme silahı. Medi'ye bakarsak The Shock Tears kullanabiliriz. Medic yakın dövüşte ilk olarak da biri geldiğinde birisine vurur, elektrik basar. Sadece bir kere elektrik basar. Bir de Medic'in diye kullandığı silah iyileştirici patlatıcı. Bu her bir hasar etmez ama karşı takımına hasar eder. Örneğin kendi takımınızı iyileştirmek için çok uzaktasınız ve bu silahı aldığınızda bu takımı iyileştirebiliyorsunuz. Bir de bunun farklısı da var. Sonsuz iyileştirme. Bu iyileştirme sonsuz elektrik gösterir. Hem de elektrik şokla vurduğunuzda daha da combo olur. Bir sırıngası da var. Bu sırınga düşmanların kanlarını çekiyor. Ve sonra da fena bir şekilde zehir basıyor. Sniper'ın elinde Hunter Revolution. <clears throat> Bu silah aynı hasara sunuyor. Ama elinde 102 hasar veriyor sadece. Ama uzaktaysanız yüksek bir hasar daha veriyor. Bazen 51 ya da 102 veriyor. Fakat bu silahı zor yapansa aşırı gelen tek bir de aşırı yüksek bir seviyede olan bir silah olması. Yakına geldiğinde tek atıyor. Bir de uzakta olduğunda uzakta atıyor. Scout'a benzeyen bir sopa atasını göreceğiz. Bunun elinde demir paslı sopa. Demir paslı sopa Hanser'e benzemese de elinde. <clears throat> Ha, pardon. Demir paslı çok güçlü bir silahtır. Hem de öyle bir güçlü silahtı ki kafasına vurulur. Spy'ın tık mamunu ateş silahı var. En düşük ama en de kafada ateş edildiğinde daha da yüksek.
Bir de Spa'nın değiştirecek saat var. <clears throat> Bu saat ilk önce görünmez olduğunda iki tane hız kazanıyor. Bir de yakın dövüş bıçağına daha seri vuruyor. Videomuz bu kadar. Eğer siz Team Fortress 2 klasiği indirmek istiyorsanız link burada. Steam'de bedava. Şu an yapılıyor ama yani biz erken indireceğiz.